Değerli hemşehrilerim, İl Genel Meclis Üyeleri adayları veya şu anki mevcut İl Genel Meclis Üyesi aday olan iktidar partisinin veya Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanı, il encümen adayları sizleri tehdit ve baskı altında tutuyor. Bunları biliyorum. Hiçbir şekilde hiçbir kimseden çekinmenizi gerektiren bir konu yok. Sizi hiç kimse tehdit edemez. Köylü milletin efendisidir. Eğer bunu böyle kabul etmişsek, köylü milletin efendisi ise efendiler tehdit edilmez. Biz hiçbir şekilde köye gelecek yatırımı desteklemiyoruz ya da 200 oyun 150'si bize çıkmazsa işte köye yatırımı unutun vesaire gibi bu cümleler ancak ve ancak aciz insanların işidir. Memlekete yapılacak olan yatırımlar bir tane il encümen de olsa yapılır, iki tane de olsa yapılır. Daha önceki seçimlerde veya seçim sonuçlarında ikişer tane il encümenleri çıkarttılar. İki tane il encümenin sonunda yapılan hizmet yapılmamış da bu sefer mi yapılacak? Ve aynı zamanda şu anki mevcut il encümen adayımız zaten ilçe başkanıydı. İlçe başkanlığı görevinde bunları yapmamışlar, il encümen olunca mı yapacaklar? Ya da sizleri tehditle mi bu işi yapacaklar? Hiçbir kimseden korkmanızı ya da çekinmenizi ve bu baskılara boyun eğmemenizi rica ediyorum. Hiçbir kimse köylüye baskı yapamaz. Hiçbir kimse seçmene tehdit dili kullanamaz. Tehdit etmek için birine kaba kuvvet kullanmanıza gerek yok. Cümle de bir tehdittir. Gözle, kaşla yapılan bir hareket de tehdittir. Söylenen slogan da bir tehdittir. Hiçbir kimse vatandaşı tehdit edemez. Hiçbir kimseden çekinmenizi gerektiren bir konu yok. Biz Allah nasip ederse seçilirsek hiçbir kimsenin baskısını buralarda hissettirmeyeceğiz. Köylerimize gereken tüm yatırımlar yapılacak. Siz talep edin, gerisini biz yaparız. Bağımsız aday Cavit Biçer. Sözümüz sözdür. Hayırlı akşamlar.